Harbi Teknoloji kanalından herkese merhaba değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir anlatım ile daha tekrar birlikteyiz. Bugün sizlerle Windows 11 bilgisayara Android bir cihazımızın ekranını kablosuz olarak nasıl yansıtabiliriz? Bu konu hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza halen abone değilseniz ücretsiz abone olarak paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşarak kanalımıza destek olabilir. Paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilmek için abone ol kısmının yanındaki bildirim zilini açıp tüm olarak ayarlarsanız videolarımızdan, paylaşımlarımızdan an be an haberdar olabilirsiniz. Öncelikle yapmamız gereken bilgisayarımızdan yapılması gereken ayarlar neyse sırasıyla ardından telefonumuza geçeceğiz. Telefonumuzda hangi ayarları uygulayacağız? Bunları birer birer tek tek gösterip uygulayıp ondan sonra tekrar bilgisayarımıza geri döndüğümüzde ne ile karşılaşıyoruz hep beraber göreceğiz. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken başlat düğmesine basıp bilgisayarımızdan bu kısma bağlan yazıyorum.
Başlangıç pencere. Arama pencere. B, A, L, N. Seviye 1 bağlan. Uygulama.
Eğer bağlan yazdığınızda bu seçeneği göremiyorsanız ki bazı durumlarda bilgisayarımıza yeni format attığımızda ya da yeni aldığımızda bazı ek ayarlar üzerinde gelmemiş olabiliyor. Bunun için yapmamız gereken, eğer bu bağlan yazısını göremediğinizde tekrar başlat düğmesine basıp başlat menüsünü açarak buraya isteğe bağlı, isteğe yazdım.
Arama S, T, E. İsteğe bağlı özellikleri yönet.
İsteğe bağlı özellikleri yönet seçeneğini Enter'la tıklayarak içerisine giriş yaptım.
Ayarlar.
Tab tuşuyla
İsteğe bağlı özellik geçmişini yüklü özellik. Sıralama ölçü.
yüklü özellikler bölümündeki listeye geliyorum.
Liste. Adım kaydedicisi.
Burada
Mikros, mikro, mi, matematik, kablosuz.
kablosuz ekran özelliğini göremiyorsam yapmam gereken tekrar Tab tuşuyla
İlgili yardım al, e düğmesi, özellik ekle düğme.
özellik ekle seçeneğine gelip Enter'layıp yine Tab tuşuyla
İsteğe bağlı bir liste, Arapça
yükleyebileceğim özelliklerin listesine gelip buradan kablosuz ekranı bulduktan sonra boşluk tuşuyla onaylayıp bir kez daha Tab tuşuna basıp yine kablosuz ekranla alakalı bir seçenek duyacağım. Yine boşluk tuşuyla onaylıyorum ve Tab tuşuna basıp yükle dedikten sonra bu özelliği, yani yükleyi enterladıktan sonra bu özelliği cihazıma yüklemiş oluyorum. Hatta uygulama olarak gösterelim size.
özellik,
Şöyle bir önceki ekrana geri dönüş yapayım.
İsteğe bağlı, yüklü özellikler, Sıralama liste. Kablosuz ekran 4, kablosuz
Kablosuz ekran üzerine geldim. Yüklü özelliklerden tab tuşuyla kablosuz yüklü özelliklerin üzerine geliyorum. Aşağı yön tuşuyla kablosuz ekranı buluyorum. Bir kere boşluk tuşuna bastım, seçtim.
Aralık. Seçili açık.
Tab tuşuna bastım, kaldır seçeneğine duydum ve enterladım.
Kaldır düğmesi. Matematik ifade tanıyıcı 33,3 MB seçili değil kapalı 3/13.
Şu an kablosuz özellik, kablosuz ekran özelliği bilgisayarımdan kaldırılmış oluyor.
İlgili ayarlar grup.
İsteğe bağlı özellikler bölümünden şöyle bakalım tab tuşuyla.
Diğer Windows özel. Yardım al grup. E düğmesi. Özellik ekle düğmesi. Liste. Kablosuz ekran kaldırıldı seçili değil
Evet, kablosuz ekran kaldırıldı uyarısını duydum. Şimdi buradan çıkış yapıyorum.
Masaüstü.
Alt F4 ile bir kez daha başlat düğmesine basıp isteğe yazdım.
Başlangıç pencere. Arama pencere. S. E. E.
İsteğe bağlı özellikleri yönet seçeneğini duydum.
İsteğe bağlı özellik.
Enter'la içine giriş yapıyorum.
Ayarlar. Ayarlar pencere. Özellik.
Buradan direkt zaten özellik eklenin üzerindeyim. Enter'ladım.
İsteğe bağlı bir özel.
Tab tuşuyla
Sıralama ölçütü. A düğme. Liste. Arap.
yükleyebileceğim özellikler listesinin üzerine geldim. Aşağı yön tuşuyla kablosuz ekran seçeneğini bulacağım.
Ba, Bas, Devana, Ekjap, Etiyop, Grafik, Gucerat, Gurmukhi, Irda Kızılötesi, Kablosuz ekran 1,06 MB.
Evet, kablosuz ekran seçeneğini sesini duydum.
Aralık.
Boşluk tuşuyla onaylıyorum.
Seçili açık.
Bir kez tab tuşuna basıyorum.
Kablosuz ekran onay.
Yine kablosuz ekran onay kutusu işaretli değil diyor.
Aralık. İşaretli.
Boşluk tuşuyla onaylıyorum. Bir kez daha tab'a basıp yükle bir sesini duydum ve enterladım.
Yükle. 1. Düğmesi. Özellik ekle düğmesi.
Şu an kablosuz ekran özelliği isteğe bağlı özellikleri yönet bölümüne yükleniyor. Bu bilgisayarınızın performansı ve internet bağlantı hızınıza bağlı olarak biraz uzun sürebilir. Bekliyoruz. Evet sevgili dostlar, yükleme işlemimiz tamamlandı.
Kablosuz ekran yüklü.
Kablosuz ekran yüklü sesini duyduk. Hatta şöyle tab tuşuyla
İsteğe bağlı özellik geçmişini göster. Yüklü özellikler grup.
yüklü özelliklerin üzerine gelip listesine
Sıralama ölçü. Liste. Adım kaydedi. İnternet X.
buradan evet, kablosuz ekranımız buraya gelmiş, yüklenmiş.
Kablosuz ekran 4,6.
Şimdi burayla işimiz bitti. Buradan Alt F4 tuşuyla çıkıyorum.
Masaüstü liste. Serdar 1.
Tekrar başlat düğmesine basıp buraya bağlan yazıyorum.
Başlangıç pencere. Arama pencere. Arama kutusu yazı alanı bu. B. A. L.
N.
Bağlan yazdım.
Bağlan, uygulama, ön izlemeyi değiştirmek için sağ.
Bağlan seçeneğini gördüm ve Enter'la içerisine giriş yaptım.
Bağlan.
Bu arada bilgisayarım biraz yavaş, kusura bakmayın. Bazı durumlarda ağır işlem yapıyor.
Bağlan.
Böyle bir ekrana geldim.
Aralık. Bu cihaz. E.
Şöyle ekranımızı büyütelim.
Aralık. Ayar. E.
Evet. Böyle bir ekrana geldik. Şimdi sıra yapmamız gereken telefonumuzda hangi ayarları yapıyoruz? Şimdi telefonumuza geçiş yapalım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, telefonumuza geçtik. Telefonumuzda uygulanması gereken ayarları göstereceğim size. Bildirim çubuğunu aşağıya çektirdim ve bir kez daha çektirdiğimde hızlı ayarlar bölümüne erişim sağlayıp burada yansıt seçeneği var. Android'de malumunuzdur, bazı cihazlarda ayarların uygulanış şekli ve isimlerine göre değişkenlik gösterilebiliyor. Kimi cihazlarda Screen Mirror, Mirror, Share, ekran paylaşımı, ekran yansıtma vesaire. Sizin cihazınızda hangisi ise siz o bölüme giderek ya da bildirim panelinden hızlı ayarlar bölümünden o bölüme ulaşarak ilgili ayarı uygulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Ben dediğim gibi yansıt seçeneği üzerinden, daha doğrusu yansıt seçeneğini tıkladığımda burada bilgisayarımın ismini görüyorum. Şimdi bunu tıklamayacağım. Bilgisayarıma geçiş yapacağım. Bilgisayara geçiş yaptıktan sonra bilgisayar ismini telefondan tıkladığımda bakalım ne ile karşılaşacağız. Hep beraber görelim. Evet dostlar, bilgisayarımıza geldik. Şimdi telefonumuzdan bilgisayar kullanıcı ismimizi tıklıyoruz.
Ayarları açmak için CTRL artı S tuşlarına basın. Redmi 9T yansımak üzere.
Evet, Redmi 9T yansımak üzere sesini duydum ben.
Ayarları açmak için CTRL artı S. Sen başlatıcı.
Evet, şu an bilgisayarımızın ekranı telefonumuza yansıdı.
Ana sayfa.
Daha doğrusu düzeltiyorum. Telefonumuzun ekranı bilgisayarımıza yansımış oldu. Telefonumuzdan hangi işlemleri yaparsak yapalım hem görüntü hem ses olarak bilgisayarımızdan an be an duyabiliyoruz.
YouTube Pro.
Tabi bu işlemleri yaparken videonun başında belirtmeyi unuttum. Bilgisayarımızın ve telefonumuzun aynı kablosuz ağ üzerinden bağlantısı olması gerekiyor. Bunu da dipnot olarak belirteyim istedim. Tabi burada
YouTube Pro.
herhangi bir uygulamaya tıklayalım. An be an bilgisayarda da aynı şekliyle görebiliyoruz.
YouTube Pro. YouTube.
Buradan mesela bir video açıp izleyebiliyoruz. Ben tabi video açmayacağım. Telif sorunu nedeniyle Bilgisayarda hangi işlemi yapıyorsanız, düzeltiyorum, telefonda hangi işlemi yapıyorsanız bilgisayarda da karşılığını görebiliyorsunuz hem ses hem görüntü olarak.
Geri. Ana sayfa. Sistem başlatıcı.
Uygulamadan çıkmak için yine hızlı ayarlar bölümüne gelip burada yansıt seçeneğine tıklar.
Bildirim gölgesi. Hızlı ayarlar. Yansıt seçildi.
İsterseniz bilgisayarınızdan Alt F4 tuşuyla da uygulamadan çıkış yapabilirsiniz. Burada yansıt seçeneğinin üzerine basılı tuttuğumuzda yansıt ile alakalı ayarlamaları kişiselleştirebiliyoruz.
Yansıt seçildi. Hız sistem başlatıcı. Yansıt. Geri.
Yansıt özelliği ile alakalı, ekran paylaşımı ile alakalı ayarlarımızı da kişiselleştirebiliyoruz.
Yansıt. Yansıt seçim kutusu seçili ekran içeriklerini harici bir ekrana yap.
Burada
Demolar, belgeler, oyunlar, fotoğraflar ve özel özellikler.
şöyle bir özellik var.
Pencere, küçük telefonunuzdaki diğer özellikleri kullanabilmek için yansıtılan pencereyi küçültün.
Pencereyi küçült özelliği var.
Ekran kapalı durumdayken yansıt cihazınızın ekranı kapalıyken yansıtmaya devam edebilirsiniz. Bu özellik güç tüketimini azaltır. Geçersiz.
Ekran kapalıyken yansıt özelliği var. Bunu aktive ettiğiniz zaman işte diyelim ki bir video izliyorsunuz. Telefonunuzdan bir video açtınız, bilgisayarınızdan izliyorsunuz. Ekranı kapattığınız, daha doğrusu cihazınız kilit ekranına geçtiği zaman belli bir süreden sonra bağlantı kopmuyor ve kaldığınız yerden devam ediyorsunuz.
Ekran kapalı durumdayken yansıt cihazınızın ekranı kapalıyken yansıtmaya devam edebilirsiniz. Bu özellik güç tüketimini azaltır. Özel ögeleri kayan bildirim. Gelen aramaları ve diğer özel ögeleri harici ekranlarda gösterme. Geçersiz.
Özel öğelerinizi, işte kayan bildirimler, gelen aramalar, mesajlar vesaire, bunları da gizleyebiliyorsunuz. Mesela bir video izlerken bilgisayarınızdan, yani telefonunuzu yansıtıp bilgisayarınızdan video izlerken video ekranına pat diye bildirim veya gelen aramaların düşmesini istemiyorsanız bu şekilde gizleyebiliyorsunuz.
Ana sayfa.
Evet sevgili dostlar, benim bu konuyla ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar.
Ana sayfa. Sistem başlatıcı.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videomuzda görüşene değin kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.